Bence çok güzel bir gündü. İyi ki geldiniz. Şimdi bekle dur bakalım. Yarın tekrar seni görene kadar nasıl zaman geçecek? İyi geceler tatlım. Öpüyorum.
Berk, bir cevap ver bana. Ya senin bu kadar kalitesiz, bu kadar ucuz, basit insanlarla nasıl işin olabiliyor? Benim aklım almıyor. Evladım sen koleje gitmiyor musun? Nereden buldun bu varoşları?
Hadi ama tatlım ya. Yok mu bana da bir iyi geceler? Niye aramıyorum ki? Sevgilim o benim. Müsait değil herhalde.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.